Bu dönemde muhalefetten, Özgür Özel olarak da söylemiyorum, diğer muhalefet üyelerinden de şu konuyu takdir etmelerini istiyorum. Hatta Ziya Bey buraya gelirken dünya basını buraya nasıl baktı diye merak ederken hem Yunan basını hem Arap Rus basınının yazdıklarını okumak istiyorum.
Göz gezdirdi.
Yunan basını ziyareti bölgedeki dengeleri değiştirebilecek büyük kararlar olarak yorumladı. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin nezdinde kazandığı ağırlığa vurgu yaptı. Bak bunu söyleyen Yunan basını. Arap ve Rus basını özellikle Gazze ve Ukrayna gibi kritik bölgesel meselelerde Türkiye'nin arabuluculuk kapasitesinin altını çizdi. Bizim muhalif medyayı 2 gündür seyrediyorum. Neredeyse Amerika'da Birleşmiş Milletler'de bu başarı yok. Silivri'deki karşılamayla kıyaslıyorlar. Ama onların çapı da bu işte. Yani bunu dünya kabullenmiş.
Maalesef.
Bizim için önemli olan da ne biliyorsunuz Ziya Bey? Dünyanın kabullenmesi. Müslümanların kabullenmesi. Yani CHP'nin veya muhalefetin kabullenmesi değil.
Kesinlikle.
Biz kim için dua ediyoruz? Dünya, memleketimiz için, Müslümanlar için, dünyanın güzel bir coğrafyada yaşaması için.
İnsanlar için yani.
Bizim duamız o için zaten.
Kesinlikle.
Yani muhalefetin çapı da bu. Yani fazla bir şey de beklememek lazım.
Doğru.
Yani çapları bu, siyasi bakış açıları bu. Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni savunanlara bir bak. Kendi adamlarını ihraç ederken dün merkez sağdan gelmiş adamlar kanal kanal gezip Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatlığını yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düştüğü, muhalefetin düştüğü durum da bu zaten. Onun için biz dünyadaki başarıya bakalım, Müslümanların başarısına bakalım.
Tam tabloyu çizdiniz aslında. Aynen.
Bakın.
Aynen.